Arkadaşlar herkese yeni bir günde selamlar. Bugün evlatlarımızın kafeslerini yapmaya başladık. Şimdi sırasıyla onları göstereceğim size. Ustalarımız başladılar. Sabahın şu an saat sekiz buçuk. Uzun zamandır biliyorsunuz kafesler bitsin diye uğraşıyorum. Evlatları düzene koymaya çalışıyorum. Hatta dün de bir video paylaşmıştım. Ertesi güne de ustalarımız nasip oldu, işe yavaştan başladık arkadaşlar. Bugün kafeslerin tellerini çekeceğiz. Herhalde yarın da büyük ihtimalle kapılar yapılacak arkadaşlar. Toplamda on beş tane kafes yapacağız. Ondan sonra şimdi evlatlarımızı on numara beş yıldız bir şekilde düzene sokacağız. Aklımda güzel projeler var bakalım evlatlar için. Sizlerin de desteğiyle hepsini sıra sıra yapacağım arkadaşlar. Bugün mutluyuz. Sizlerden ricam videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi gelin yavaştan bir bahçeyi görelim arkadaşlar. Şimdi bakın bahçenin girişine de şöyle bir tabela astım. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Onu da yorumlarda yazın. Ölümden sonra hayat var mı öğrenmek için içeri gir. Buraya da bir tane dikkat Anadolu çoban köpeği var yazdım. Bunlar bence yakıştı. Siz de yorumlarda bir yazın. Sizce güzel olmuş mu? Bir tane de pitbull'usunu alacağım. Onu da şu yanlara doğru asarım diye planlıyorum arkadaşlar. Şimdi ilk yapılacak şey, şurada yakın zamanda bir yol yapacağız. Biliyorsunuz yol yok burada. Kanal açtılar. Kanal açtıkları için yürüme sıkıntı oluyor bize. Buraya bir tane köprü yapacağız. Aha bakın ustalarımız yavaştan işe başladı arkadaşlar. İlk olarak bu kafesi yapıyoruz. Buraya da şimdi gergi teli çekiyorlar.
Evet.
Burayı güzel bir şekilde oturtacaklar. Yaklaşık zaten kafesler biliyorsunuz arkadaşlar. üçe üç kocaman olacak. Hepsi düzenli rahat bir şekilde olacaklar. Ee, böyle gördüğünüz gibi sıra sıra gidecek. Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın. Sağ olasın. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, sen de hoş geldin. Nasılsın?
Sağ ol, çok iyi elhamdülillah.
Vallahi ellerine sağlık. Bak şimdiden oturmaya başladı abi.
Teşekkür ederim.
Ne zaman biter ortalama abi bu?
Allah'ın izniyle yani bir iki günde inşallah, iki gün, üç gün çeker inşallah. Allah'tan bir şey olmaz, biter. Çok süper olur, çok iyi olur.
Vallahi inşallah sana güveniyorum abi. Senden isteyeyim, köpekler kaçmasın yeter.
Cenab-ı Allah'tan sen bana güven, çok sağlam olur, çok iyi olur. Köpekler de iyi bir durumda olurlar inşallah.
Eyvallah abi, biliyorum biz hayvan severiz.
Evet.
Köpek manyağıyım ben.
Evet.
Aa arkadaşlar.
Bu amanat yanımızda, amanat. Köpekler amanat yanımızda.
Aynen öyle. Onlar bizim Rabbimizin dilsiz kulları abi.
Evet abi.
Arkadaşlar bakın şimdi tellerin altından kaçmasın diye ustam da buraları kazıyor.
Ha. Ha ha.
Buralara çimento atılacak. Sonra köpekler de biliyorsunuz böyle toprağa moprağa eşelemeyi çok seviyor. Altından kaçmasın diye tellerin de altı komple çimento olacak arkadaşlar. Bu kafesimiz şu anda en uygun kafes herhalde. En düzgün olan bu. Yer de düz burada. Burasının bak şimdi şeklinden güzel durdu arkadaşlar. Ondan sonra bu şekilde devam edecek. Böyle böyle böyle. Nasipse bugün tel işleri bitecek. Ben de arkadaki yuvaları buraya doğru taşıyorum yavaştan. Biliyorsunuz şimdi tel çektikten sonra kapılar dar. İçeri yuvaları koyamam. O yüzden şimdiden üç dört tane yuva getirdim buraya. Teller çekilmeden yuvaları içeri koyacağız. Ondan sonra ayarlayacağız. Ha, evlatlar da nereye koydun diye soracağınız. Kılıç burada. Kılıcı birazdan alacağım da. Şimdi İzabel tamam kızım. Bu gene delirdi bak.
Marlam'ı buraya bağladım geçici olarak dursun diye. Efes'i de şu köşeye bağladım arkadaşlar. Bak bizim Reyna'nın falan yuvası yok şu anda. Garibin yuvası yok. Carlos'un yuvası yok. Az sonra diğer yuvaları da alacağım. Bakalım şimdi sizlere etap etap göstereceğim arkadaşlar. Bitmiş halini. Ben de çok merak ediyorum. Bakalım bugün çok mutluyum. Değil mi Marlam? O yüzünde hal ne kız? He? Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz şu karşıki tel de Allah'a emanetti. Bizim köpekleri parçalamıştı. Şimdi buradaki teli de bir değişiyoruz. Ondan sonra buraya da bir tane daha direk açacağız. Şu yan tarafla bağlayacağız. Ondan sonra burayı büyük ihtimalle Hades'le geceye yapasım var, bilmiyorum. Onu da yorumlarda siz verin. Burası çünkü çok büyük olacak. üçe üçten de büyük bura. Sizce hangi evladı koyayım onu da yorumlarda yazın arkadaşlar. E, teller de bayağı yerler açık. Ee, arka bahçeyi biliyorsunuz zaten. Orada da komple değişmesi gereken yerler var. Onları da sonraki süreçte yaptıracağız. Şimdi bir kafesi bitirelim. Ondan sonra etap etap hepsi olacak arkadaşlar. Ha şuradaki tel bir düzelsin. Diğer taraf da keza aynı şekilde bak. Gelin oraya da göstereyim. Köpekler hep açtı. Tel de biraz ince olduğu için arkadaşlar. Maliyetten kaçalım dedik, biraz bize daha pahalıya patladı vallahi. Biraz o konuda yanlış yaptık. Bakın şimdi. Ha şu teli de biliyorsunuz zaten. Burayı da paletlerle tutturdum köpekleri kaçmasın diye. Yer açık ya. Köpeklere parçaladı burayı. Bir de burada te, direk koymadım ortaya. Bu sefer tel boşta kaldı. Buraya da bir tane direk atılacak. Bu tel de komple değişecek. Yenisi takılacak. Ondan sonraki süreç arka bahçede de değişmesi gereken bir ton yer var. Onları da inşallah etap etap yapacağız arkadaşlar. Değil mi kızım? Arkadaşlar yavaş yavaş gergi tel işlemleri bitmeye başladı. Ha şöyle size baştan göstereyim. Köpeklerin yuvalarını ekledik. Şimdi mesela şu gördüğünüz yer, bu tabii zemin falan ayarlanacaktı arkadaşlar. Şu anda biraz çirkin durduğunun farkındayım. O da ağaç yaprakları, taş pisliği falan derken öyle duruyor. Kafeslerin içini komple mıcır yapacağım biliyorsunuz zaten. Ha şimdi bakın şu şekilde gergi telleri ayarlanıyor. Yuvanın biri buraya, biri buraya. Hatta şu alan biraz ufak geldi gözüme de. Ee, buraya da daha ufak köpeği koyarım. Örnek Çıtır gibi. Ayı, Carlos, Hades gibi büyük köpekleri de bu alanlara koymayı planlıyorum. Burada dediğim gibi aklımda iki köpek koyma planı var. Sonraki süreçte belki bir yuva daha koyabilirim buraya. Belli olmaz. Şimdilik bir bitsin. Örnekten bir yuva ekledim dursun diye. Zaten havalar sıcak olduğu için yuvaya da gerek yok. Hayvanlar sıcaktan zaten yuvaya bile girmiyor da. Aa, gördüğünüz gibi arka tel de söküldü zaten. Oraya da böyle güzel bir şekilde gergi telleri çekildi. İlk gergi telleri bitsin. Ondan sonracığım arkadaşlar teller bir şekilde on numara duracak. Şu anda görüntü güzel. Benim hoşuma gitti. Ee, şu ara tellerde de biliyorsunuz hayvanlar bitişik. Şu telden de koyacağımız telden birbirini ısırabilirler. O yüzden güneşlik alacağım. Şu tel var ya bak, telin üstünde siyah güneşlik gölgelik. Bunu da böyle aralara sereceğim ki hayvanlar aradan birbirini havlayıp diş atmasınlar. Onu da ayarlayacağız. Ha, şu şekilde görün arkadaşlar. Yani evimiz, köpeklerimizin yerleri on numara beş yıldız oluyor Allah izin verirse.
Sonunda Yüce Mevlam yüzümüze güldü. Ufak ufak yaptırıyoruz arkadaşlar. Ya tabii canım ister daha profesyonel bir şey yaptırayım, on numara bir sistem yaptırayım falan filan da. Arkadaşlar şey çok pahalı. Ya iyi kötü bizi idare edebilecek, evlatları düzene sokabilecek bir yer yapalım istiyorum. O da bu şekilde mümkün oldu. Daha telleri de buraya aldık. Telleri daha sonra çekecek ustam. Şu gergi işi bitsin. Ufak ufak gördüğünüz gibi yapıyoruz arkadaşlar. Şu kafes çok büyük oldu. Burası çok güzel. Şurası çok güzel. Buraya belki yeni evladı da koyabilirim. Ya da kapı az olduğu için marlayı da koysam mı, bağlı mı kalsa bilmiyorum. Marlaya da dedim şuradan şuraya bir zikke çakıp gidip gel yapıyor ya köpek, kapının önünde dursun dedim de. O konuda da kararsızım. Sizce ne yapayım? Kafeste mi kalsın? Yoksa iki tane zikke çakayım şöyle yere. Halat olsun yerde marla gidip gelsin mi? Onu da bir siz söyleyin. O konuda kararsız kaldım. Ne yapsam bilmiyorum. Bu arada bahçeye de daha yapmamı istediğiniz şeyler varsa önerileriniz, onları da yorumlara yazın arkadaşlar. Ha şimdi şu gördüğünüz yere camın altına bakın, orası pis duruyor. Oraya bir branda yaptırma planım var böyle bizim güzel bir afişimizi. Sonra bu gördüğünüz ağaçlara komple ışıklandırma yapacağım. Akşam da video çekebileceğim en azından size, yayın falan da açabileceğim. Burası komple rengarenk ışıklarla kaplanacak arkadaşlar. Akşamları da çok güzel bir görüntü olacak. Aa, diğer yuvaları da böyle koyduk. Buralar biraz daha ufak gözükebilir size. Aslında ufak değil. Şu arkada ağaç var, gördünüz mü? Onu bir alacağız oradan. Ondan sonra burası temiz duracak. Alan küçük değil de yuvalar çok büyük bir de. Burası sanki tabii diğer tarafa göre biraz daha dar oldu. Keşke burayı biraz daha önden aldırsaydım. Biraz ufak geldi gözüme. Diğer taraf daha güzel oldu arkadaşlar. Tabii bir otursun da. Bak mesela burada ağaçlar falan olduğu için bak çok yer kaplıyor, gördünüz mü? Bayağı bir yer kaplıyor. Buraya da daha ufak ırkları koyacağım işte. Büyük kafeslerde büyükleri koyacağım. Bu Hades'i, ayıyı falan yan yana koyduğumuz zaman bunlar da büyük ihtimalle ortalığı inecek. Bak şimdi mesela burada da bir kafes var. Gördüğünüz gibi kocaman bir ağaç var. Ama dediğim gibi yani başka yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. En uygun bu şekilde oluyor. Şurası da temizlenecek. Burası da temizlendiği zaman varlar. Buradan da karşıya bak, bu direkten şu direğe gördüğünüz direğe birleştirilecek arkadaşlar. Sonra sistem bu şekilde olacak. Raşam ne yapıyormuş benim aşkım? Raşa gel. Gel kızım gel. Oy benim güzel kızım, şu bakışlarının masumluğuna bak benim aşkımdaki. Baba kafes mi yaptırıyor size bakalım? Kafes mi yaptırıyor babası? Kurban olurum ona ben. Bir herhalde arkadaşlar akşama kadar işimiz vardır gibi duruyor. Kapılar da yarın yaptırdıktan sonra on numara beş yıldız olacak. Kapıyı da nasıl yapacağımı bir daha göstereyim size. Belki bilmeyenler vardır. O da ne kadar maliyeti düşürebilirim diye baktım. En uygun o oldu arkadaşlar. Şimdi bakın şurada köşebent direkler var. Bunlar köşebent diye geçiyor. Bunlar kesilecek. Ondan sonra kapı profil şeklinde kapı oluşturulacak. Ortasına da şöyle telden çekeceğiz. Sürgülü menteşeyle on numara bir kapı olacak arkadaşlar. O da bakalım nasipse yarın hallolacak.
Şimdi şu gergi işleri bir bitsin. Sonra tel çekmeye başlayalım arkadaşlar. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. Arkadaşlar yavaştan yerlere oturtmaya başladık. Son durumu göstereyim size. Buraları gördüğünüz gibi komple ayarlandı. Yuvaları falan içine taşıdık, koyduk. Kafeslerin olacağı yuvalar hepsi burada. Bir şu gördüğünüz alan kaldı. Orayı da usta telin geçeceği şekilde açacak. Ha şu gördüğünüz direğin köşesini. Şu karşı direkle, tamam İzabel. Şu karşı direkle bağlanacak arkadaşlar. Şu anda gergi telleri oldu. Örnek kafesi de göstereyim size şimdi. Bugün mutluyuz vallahi. Ah, örnek kafesimiz de karşıda arkadaşlar. Şimdi tam gerilmedi. Sadece bir tel oturtuldu. En son germe işlemi yapılacak.
خليك عندك.
Ah, şu şekilde gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar.
أو لا تعال عندي.
Ee, aşağıya da daha çimento atılacak. Dediğim gibi teller bir daha gerilecek. En sonunda kapısı oturtulacak. Yorumlarda nasıl olmuş sizce, iyi olmuş mu yazın. Bence iyi, bir sıkıntı yok. Böyle bir şekilde gördüğünüz gibi on numara beş yıldız oldu. Ve en güzel yanı çok kafes var ama yer kaplamıyor. Yani o yönden çok iyi arkadaşlar. Ha, şimdi ikincisi de yapılıyor bakın. Şu kafes çok hoşuma gitti. Bir de en sondaki de çok iyi. Yerlerimiz yavaş yavaş oturuyor. Teller bir bitsin komple. Ondan sonra size son durumunu göstereceğim. Sonra yavaştan evlatları da yerlerine koymaya başlayacağız arkadaşlar. Teller bittikten sonra ben dediğim gibi güneşlik alacağım. O güneşlik işini de ben yapacağım. Aralara ben çekeceğim. Onları ben halledeceğim arkadaşlar. Bir sabitlensin şu germe falan işlemi bitsin. Ondan sonra on numara duracak. Kapı işi de bittikten sonra ertesi günde bir mıcır alırım. Mıcırla da bunların içini güzel bir doldururum. Niye koyuyorum mıcırda? Normalde gerek yok da. Yağmur yağdığı zaman köpek tepiniyor arkadaşlar. Çamur oluyor. Yerler yumuşak olduğu için her yer batıyor. O yüzden oraya da güzel bir mıcır ayarlayacağım. Bakalım. Yerlerimiz şimdi yavaş yavaş oturmaya başladı. on numara olmaya başladı arkadaşlar. Arkadaşlar saat oldu beş buçuk. Sonunda işlerimiz bitti mi bitmedi de tamamıyla bir düzene oturduk. Gelin şöyle bakalım. İlk kafesimiz bu şekilde arkadaşlar. Daha gergiye alınmadı bunlar. Yarın gergiye alınacak. Hatta usta dedi ki ya dedi bak dedi o kadar sağlam olmasını istiyorsan sen dedi şimdi git demir al. Yere bir demir verelim, gömelim. Demirle teli bağlayalım. Onun üstüne çimento atalım. Köpek dedi hiçbir şekilde açamazsın dedi. Tamam dedim. Ama burayı da yaptık. Toplam bir, iki, sonra şuraya üç, dört, dört, beş ve kocaman da bir kafesimiz orada. Altıncı var. Onu da gelin bir düzenini tekrar görün arkadaşlar. En çok hoşuma giden de kafes burası oldu. Sizin de hangisi gittiyse yorumlara yazın. Niye? Burası kocaman, iki tane köpek koyacağım buraya. Dediğim gibi büyük ihtimal Hades'le geceyi koyarım. Şimdi biraz bahçe bayağı dağınıktı arkadaşlar. Şu işler bir bitsin, düzene koyacağız.
Ve şimdi yeni kafeslerde de fikir önerilerinizi bekliyorum. Mesela buraya ismini yaz. Ne bileyim bir üstünü ışıklandır. Ne bileyim bir başka bir şey yap. Araya güneşlik çek. Kafanızda oluşan fikirler varsa arkadaşlar yazın. Bence güzel durdu. Benim hoşuma gitti. Yani düzenli, tertipli, böyle rahat. Güzel yer oldu yani arkadaşlar. Yani çok da aham şaham bir şey beklemeyin dediğim gibi ama şöyle bir şey var. Bahçede çok yer kaplamıyor. Bak sanki o kadar köpek yokmuş gibi. Bak şuraya bak. Aynı şekilde keza burası da arkadaşlar. Burası tabii diğer tarafa göre daha dar ama olsun, buralar da iyi oldu. Bak bir burada, iki, üç, sonra dört, beş, altı tane de burada var. Buralarda güzel bir şekilde oturdu. Yarın ustalar komple düzenleyecek. Şu orta tarafı da yapacaklar. Oraya da direkt gidecekler. Hayır Marla. Tamam. Sonra şuraya da bir tane kapı yapılacak. Tamam kızlarım. Ondan sonra şurada yer muhteşem bir şekilde oturacak arkadaşlar. Tabii kafes sayımız eksik. Arkayı da yaptıracağım o yüzden. Şimdilik bir ön tarafı bitsin dedim Allah'ın izniyle. Biliyorsunuz kaç gündür açıkta kaldı hep direkler. Varlar tamam. Açıkta kaldılar. O yüzden şimdi güzel durdu. Bakalım evlatları koyduktan sonra işler bitsin. İnşallah daha güzel duracak. Bugün çarşamba oldu. Usta da yaklaşık cuma günü biter dedi arkadaşlar. Marla. Bunları da videoyu açtım arkadaşlar. Bağırası geldi bu kızların. Şimdi etraf dediğim gibi biraz dağınık. İşler bitsin. Ondan sonra on numara beş yıldız olacak. Aha halime bakın, leş gibi oldum. Emekçinin halinden anlayın arkadaşlar. Ben de çalıştım yani birebir. Uğraştık ustalarımızla. Yerlerimiz Allah'a şükür. Bitti sayılır şu anda da. Sıkıntı yok. İsterseniz de kanalımda etap etap paylaşacağım sizle. Yarın hem germe işi var hem de kapıların montajı yapılacak. Kapılar yapılacak. Onlar halledilecek arkadaşlar. Ondan sonra da en sonunda büyük ihtimalle de bir mıcır çağırırım, bir kamyon. Mıcırı da kafeslerin altına serdik mi ondan sonra on numara olacak. Hadi bakalım, sizleri çok seviyorum. Dediğim gibi istiyorsanız da videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.